Herkese merhaba arkadaşlar, diye yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve de bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi bir kere en son burada mıydık? Bayağıdır atmıyorum bunun devamını. Aynen buradaydık. Şöyle açalım şunun kapısını. Gir içeri. Burada ne yapıyorduk? Ah, ben bunu biliyorum arkadaşlar biraz. Biliyorum. Sonra burada işte bir şeyler şevşe, sonra şef şef şef, sonra şef şef. Tamam. Arkadaşlar. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Bu. Açtık orayı. Girelim. Şu odaya girelim mi? Açılırsa para vereceğim size. Açılmayacağını biliyorum. Ulan eğer açılmasaydı gerçekten para verecektim. <laughs> Anahtar yok değil mi lan burada? Sanki bir kere oynamıştım ya. Acaba anahtar var diye hatırladım. Aa, kapı açıldı bak. Şunun az önceki kapı buydu büyük ihtimal. Açamadık bunu. Sandalyeyi kucakladık. Ha yok lan şuydu. Aç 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 aç. FBI FBI. Şu kapı açık mı? Bu nereye gidiyordu? Neyse. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Burası neresi kardeşim? Bağcılar mı? Tamam. Nereye geldim ben ya? Çok karanlık arkadaşlar oyun. Benim ekranda sorun değil yani. Oyun çok karanlık. Şöyle aç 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 aç. Arkadaşlar oyunu birazcık ezbere oynuyorum. Kusura bakmayın. Çünkü biliyorum yani, ne yapabilirim. Bilmemezden mi geleyim? Tamam işte ne yapacağız? Hadi bilmemezlik geliyorum arkadaşlar hadi. Arkadaşlar şimdi bu kapıyı mı açacağız bilmiyorum. Canavar çıkmaz değil mi? Hadi biz. Bu Mahmut. O ses de nereden geliyor lan? Arkadaşlar benim videolar saçma değil mi? Buradan beni izleyen, camiye gelen arkadaşlar. <laughs> Bu. Aç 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 kapıyı aç. Ya kapat. Kulağımı öptün ya. Arkadaşlar bana çok sesi geliyor biliyor musunuz? Allah bismillah, ne oluyor oğlum?
Bu ne? Tamam. Ya bu elde hiç yani anahtarla işimiz yok. O yüzden hiç de sıkıntımız da yok. Tamam. He, sen şimdi naneyi yemedin mi? Arkadaşlar şu an kulaklık dinleyenlere saygı duruşu. Bir dakika. <laughs> Çok ses geliyor çünkü. Ne yapabilirim burada? Bir şey yapamam. Niye açtım ki? Biri geldi. Hissettiğim. Elektriği mi kapatacağım? Anlamadım ki. Burada geçiş falan yok değil mi? Arkadaşlar çok da hatırlamıyorum yani. Az önce hatırlıyordum lan ne oldu diyenleri buradan öpüyorum. Allah Allah ya. Oyunu unuttuk lan 5 dakikada. Vallahi az önce biniyordum ya. Şu an orada işte uçak falan vardı. Ona biniyorduk uçak. Tamam tamam bak. Hello Neighbor geldi değil mi? Evet arkadaşlar çok oyalandım şu an. Hello Neighbor'dan kaçacağız falan. Gelmesen olmuyor yani. Sen niye oradasın? Hassasiyet ayar çok kötü. Şimdi büyük ihtimal ne yapacağız şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Elektriği kapatacağız. Ama Hello Neighbor geldi. Sıkıntı yaratabilir. İlk başa gidip elektriği kapatacağız. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyleydi. Böyleydi. Şöyleydi. Hadi bakalım. Hello Neighbor çıkarsa ağlarım. Karşıma çıkma sakın. Korkuyorum. Korkuyorum. Allah'ım çıkacak diye var ya öyle bir şu an korkuyorum ki önüme. Aç aç. Burası neresiydi ya? Ah dur dur. Heh, burası. Ama sonra bir daha geri açacağız herhalde, bilmiyorum. Yani bir deniyorum yine. Ama büyük ihtimal bir kapı açıldı ya. Onun satayım. Ay, anne. Arkadaşlar Hello Neighbor babamız orada.
Sen aslında beni görmedin. Değil mi? Görme zaten yani. Bir şeyi de görme yani, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu an öyle bir korkuyorum ki beni görecek, öldürecek diye. Allah Allah, burayı nasıl açıyorduk ya? Hatırlamam lazım. Ama büyük ihtimal gerek yok ya. Var mı ki? Varmış. Aynen varmış ya. Ne yapacağız acaba? Unuttum ben oyunu arkadaşlar. Şimdi kafayı toparlayalım. Bu abla nereye gidiyor? Şu an kendimi yiyeceğim. Kalk git ya, kalk git. Şu elektriği geri aç ya. Hello Neighbor bizi öldürecek şimdi. Bize şimdi... Hayır ya. Bir de anne anne diye bağırmam yok mu? <laughs> Arkadaşlar şimdi. Ama beni bayılttı iyi oldu şu yandan. Gerek kalmadı şey. Başa gitmeye. He. Zaten açmış lan Hello Neighbor. Benden akıllı adam ya. Anne ya. Adamın üstüne atladım, haberim yok. Ben arkamdan geliyor sanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler bir like atmayı unuttuysa yani ayıp etmiştir. Sen ne yapıyorsun orada arkadaşlar? Görüyorsunuz mu İbni terörist'i? Ne yapıyorsun sen orada? Benim nasıl geçeceğim ben? Ben aslında yoğum yok. Orada değilsin değil mi? İyi la. Orada değil. <laughs> Adamın üstüne gidiyorum. Anne!
Yakalandı ki. Yakalandım ki. Arkadaşlar, bu arada ben birazcık hile demeyelim de ona. Bunun yavaş koşma falan bir şeyler yaptım ben buna, yoksa hep yakalanırım, videonun içine eder yani. Heyecan güzel ama bir yerden sonra da sıkıyor. Açmıyor. Sana buradan basabilir miyiz birader? Yok, basamıyoruz sana oradan. Yanlış anlamayın ha. Hasbinallah. Sinirleniyorum ama bak. Yoksa bir tane daha var da benim mi haberim yok? Beynim yandı. Arkadaşlar, İpucu verin arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Şimdi birkaç gün sonra devamı gelir çok isterseniz. 3-4 like yeterlidir. Sizleri seviyorum. Bay bay.